Kayboluyor.
Ne? Arasın hoşuna gitti. He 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 he.
Aras ne yapıyorsun?
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Gale gale. Gale gale.
Oo, fayton gidiyor. Yarın İstanbul varız.
<laughs>
Yarın İstanbul varız.
Dizayn acımıyor değil mi o?
Dur gari yeter. Yeter gari. Arasın ne ses çıkmıyor.
<laughs>
Fayton geliyor. Ne ses çıkıyor bak.
Aras keyfi keyif.
Bak ne ses. Ne sesi çıkıyor bak. <laughs> Yeter gari yeter. Ben mi kırdım? Nene kırdı nene. Kim kırdı?
Ha daka, dakalım mı ne Defne?
Çocuğuma.
Age. O işesine çıkarmış heykeline. Şimdi soğuma o zaman o.
Vay.
Allah be, hepsinin içini kapmış onu bak.
Gözlük. Şeyler çıktı.
Çok yaşa. Çok yaşa.
Az var galiba soğan ya.
Bak bak. Yapraklara bak, yapraklara elindeki.
Defne elime onu.
Elindeki yaprağa bak.
Dur buraya takacağız onu.
Ben gidiyorum.
Aa, buraya takacaksın onu.
Gelirim. Sersem hocam. O zaman biraz yatamayı sersem hocam.
Yat yat o.
Annem çocuğuma.
Bu nasıl giriyor?
Annem çocuğuma.
Ha?
Tamam onu.
He.
Uyanmış benim paşam uyanmış.
Hadi Defne. Yat sen ben bir dinlen.
Ha.
Pis pis uyanmış benim. Babaannesini kucağına yapmış benim çocuğum. Uyumuş.
Hani bu ebidik gübidik mi?
Kopar, kopar hadi. Bunlar kıpırdandıkça ona şey diyor.
Ayağı ıslandığında.
Hoppa, hoppa çocuğum.
Ana. Ayağın acır ayağın. Ayağın getir çıkaralım.
Bak nereye takmış bir Allah'ım yarabbim. <laughs>
Çıkaralım onu getir.
Nereye taktın kızım?
Getir çıkaralım.
Çocuğuma. Paşama. Hoppacık çocuğuma. Hoppacık çocuğum. Hoppacık çocuğuma.
Hoppacık çocuğuma. Hoppacık çocuğuma. Oo.
Ha?
Hadi. Hoppa hoppa. Hoppa hoppa. Hoppa. Hoppa hoppa. Çından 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 da, çından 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 da, çından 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 da, çın çın çından da. Hadi. Hadi gel.
Hı? Dolaşmaya gideriz belki.
Otur. Çından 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 da, çından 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 da, çından çından olursa, çından çından da. Sancak olacak, öyle vuruvereceğim, buraya yatacaksın, içine güzel olur. Anam göt içi kadar balkonda.
Hı?
Göt içi kadar balkon. Öyle sancak olsa buz gibi yatağı içinde.
Hani şu dolap kalkması lazım buradan.
İçinde her şey koyuyor diye.
Küçük bir dolap olacak şöyle. Böyle
Aman eşya pek çok var. Ata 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 arıdım adım ben.
abi yaprak koparıyor bu.
Aa, onlar meraklı.
Bir günün nasıl geçiyor anne senin?
Ha?
Bir günün nasıl geçiyor?
Bundan bundan geçiyor.
Ya mesela sabah kalkıyorsun.
Sabah kalkıyor, kahvaltı.
Ozan.
Ha. Efendim baba?
Çamur geliyor, çamur.
Ha o zaman gelir biraz sonra.
Akıt, ak, açtım ya.
Tamam o.
Lavaboyu bir bastırdım.
Ha.
Lavabonun içi simsiyah oldu. Şey, tuvaletin.
O zaman gelir değil mi?
Çamurlu. Ha, temizleniyor yani.
Ha gel.
Aynen o.
Ne oldu? Başını kötü, başını alalım.
Alo, dedesinin güzeli. Oh.
Acıdı yatarsa.
Ne? Kibarım ha.
O zaman duş al baba.
Ha, yok oğlum, çamurlu su ya.
Yok hani biraz sonra.
Yok ya, ya kalktı.
O zaman kalkınca alırsın.
Kalkın alırım.
Ay!
Bu yaprakları tek tek söküyor.
Ay çocuğum acıdı.
Hayır, söksün bastı.
Bak, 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 bak. Ha,
Gel.
Ağzını soğumasın, dikkat edin.
ha, ha, ha.
Bir de biber yer.
Ağzını ha, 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 ha.
He?
Al oğlum, al oğlum. Vur, vur, vur.
Gözlü, gözlü kıracak bak üstüne basacak. Ben yatamaz çaktırma da.
Hadi.
Tamam.
Heh, öyle otursun.
Defne nasıl bir psikopatsın be?
Çok yaşa. Çok yaşa. Al, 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 al.
Abideki gübeli gidiyoruz düğümüz nap nap dümenem düğümüz düğümüz zıban zıbada.
Telefon düşer oradan al. Ozan telefon düşer. Çiçeğin içine koy onu.
Şuraya mı koyayım onu?
Bu.
Çiçek bozulursa?
Ama bozulmuşsa bozulacağı kadar.
Dur kızım gözünü takalım.
Ee, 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 heh, heh. Hoppa, hoppa.
Abideki gübeli düğümüz düğümüz nap nap dübana düğümüz düğümüz tıkılı tıkılı düğümüz düğümüz çap şubana düğümüz düğümüz şuraba bana düğümüz düğümüz.
Tüp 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 lüp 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 tüp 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 tüp. Hoppa, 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 hoppa.
Hadi kızım gel. Gözünü tak oyna hadi gel. Şuraya gel. Hadi başlıyoruz tamam mı? Oynayacaksın tamam mı?
Ama bakın bir yok.
Dur gözünü tak. Tam tak.
İyi çocuğum, iyi çocuğum.
Taksana kızım hadi başla bırak.
Hmm.
Hadi. Lap lap lübalap düğümüz düğümüz. Dıba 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 düğümüz düğümüz. Lıp lap lıbalak düğümüz düğümüz.
Ana çocuğuma.
Kameraya oyna kameraya.
Oh.
Hadi. Lap lap lübalap düğümüz düğümüz. Lüba lüba lübalap düğümüz düğümüz. Cıp cıpa cıpa lap düğümüz düğümüz.
Oh, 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 oh çocuğuma.
Tıkı tık düğümüz düğümüz. Tıkı tıkı düğümüz düğümüz. Hemen hemen lüp lap düğümüz düğümüz. Zagıdı bam bam düğümüz düğümüz.
Aa, yaprak var.
Jıkkıdı jıkkıdı düğümüz düğümüz.
Lep lep lebe lep lep lep. Lep lep itimiz cim cim. Cim cim cibelek cim cim. Oh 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 oh. Oh lo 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 lo. Lep lep lebe lep lep lep. Oh oh kızıma. Oh oh kızıma. Oh oh kızıma. Lel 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 lel. Lel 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 lel. <laughs> Hadi sen et. Hadi.
Abi düğümüz lübalap düğümüz düğümüz.
Oh oh.
Cıp cıp cıbelap düğümüz düğümüz.
Oh kızıma. Hadi. Ha hadi.
Ha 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 ha.
Hap lep lep lep. O da oyna o da. Lep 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 lep. Oh oh. Lep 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 lep.
Şıpa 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 düğümüz düğümüz. Zıp tıpa tıpa düğümüz düğümüz. Araç oynuyor bak Defne. Hep beri barak düğümüz düğümüz. Şıp şıp şıbarak düğümüz düğümüz.
Aras. Abasını bakamış o.
Hep bana bu pap düğümüz düğümüz.
Abasını bakamış o.
Cingada şinga düğümüz düğümüz. Ciba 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 düğümüz düğümüz.
Abacını bakamış abacına. Bakın bu suları.
Güle güle de kızım. Kameraya güle güle de. Güle güle de ha. Güle güle de buraya. Güle güle de.
Ekelim, orayı da ekelim dur. Dur kızım. Dur orayı.
Lise yıllarında birçok müsamerede sahne aldı ama asıl hayali siyasal bilgileri bitirip iyi bir hariciyeci olmaktı.
Gılık olmuş o bak, gılık olmuş. Hmm, tamam.
Bununla birlikte Ekrem Gökkaya memuriyeti devam ederken bin dokuz yüz elli dokuz yapımı Muzaffer Arslan'ın rejisörlüğünde Ömrüm Böyle Geçti isimli bir filmde Göksel Arsoy, Kenan Pars ve Öztürk Serengil gibi değerli oyuncularla ilk film denemesini yaptı. Fakat memur olduğu için jenerikte ve afişe adı yazılmadı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Kemal Sunal ile oynadığı Koltuk Belası isimli filme kadar iki yüz civarında sinema ve T V filminde oyuncu prodüksiyon müdürü olarak görev yaptı. kırk yedi yaşında evlenmiş. Aras, bir iki gibi iki iki ne ben ben
Baba.
kızım, gel buraya gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel buraya çık. Orada oku. Dur. Ah. Ah, gel. Otur buraya. Oku hadi kitabı. Ha, oku. Ha, okuyor musun? Oku.
Lele.
Aras bırak. Ablanın saçını ne yapıyorsun? Öp gari kardeşine sarıl.
Ah.
Ne yaptın? Ee, kustu mu? Tüh.
Kim kustu?
Aras Defne'nin üstüne kustu. Yeni banyettiydi kız. Ne yaptın Aras? Hey. Aras ne yaptı bu? Kızım.
Ama bakın bir nereye kustu? Nereye?
Nene.
Nereye kustu kızım?
Nene.
Buraya.
Hani?
Buralarını.
Ana çocuğum silsin.
Kitap okuyor Defne.
Ha bakayım bir yok.
Okuyuver dedi neneye, okuyuver Hadi kitap oku neneye.
Hadi oku bakayım bir kızım. Hadi okuyuver bakayım hadi. Hı, oku bakalım.
Oku. İki elinden tut, iki elinden.
Hadi.
Tut bundan da tut.
Hadi oku bakayım bir, ne diyor burada?
Ha, şöyle oku hadi.
Allah, hadi oku bakayım bir.
B. B. B.
Ben okuyacağım. Ben okuyayım. Bak dudağa bak, dudağa, dudağa bak Allah'ım dudağa.
B.
Ben okuyayım.
B.
Saçlarım hep gözümün önünde Allah'ım.
B.
Ne? Sen mi okuyacaksın? Anam. Anam. Anam.
Anne kırmızı düğmeye basıyor.
Şu ha?
Hı.
Ee, e? Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, bebek, elleri kolları kınalı bebek, e, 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 e. Uyusun da bir yerle büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E benim oğlum e, e, e.
Herkes Defne'yi seyrediyor. Dur dur dur.
Seni gösteriyor bu.
Aras Debit'ten bir yuva.
Kaç şurada. Kaç kaç.
Benim kızım bak.
Hani nerede dedesi nerede onun? Nerede onun dedesi nerede? Hani dedesi?
Ben sizi çekemem.
Nerede o? Nerede o? Gel gel. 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 Gel.
Onu benden siz aldınız.
Değerli misafirlerimiz, öncelikle böylesine güzel, anlamlı bir günde sizleri bir araya getiren çiftimizin nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz.
Efendim kuvvetli bir alkış gelsin. Buyurun bakalım.
Kıymetli çiftimiz belediyemize müracaat ederek evlenmek istediğinizi bildirdiniz. Bizler de gerekli incelemeleri yaptık, evlenmenize engel bir durumun olmadığını tespit ettik. Şimdi bir kez de misafirlerimiz, şahitlerimiz ve şahsım huzurunda sözlü beyanlarınızı almak istiyorum. Siz Sayın Sinem Kösem, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ile Anıl Beyazıt'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Kuvvetli alkışlar gelin hanıma gelsin.
Evet, istiyorum evet, seviyorum aşığım sana evet.
Siz Sayın Anıl Beyazıt, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ile Sinem Kösem'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Kuvvetli alkışlar damat beye geliyor, buyursunlar.
İstiyorum evet, seviyorum aşığım sana evet.
Sayın şahitlerimiz, sizler de şahitlik ediyor musunuz? Vermiş olduğunuz beyanlar ile birlikte bir kez daha evlenmek istediğinizi bildirdiniz. Ben de kanunlar ve belediye başkanımız Hayati Okuroğlu Beyefendi'nin şahsıma vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yan otur gari. Hadi otur kızım buraya.
Atmış olduğunuz imzalarla birlikte aile birlikteliğinizi kurmuş oldunuz.
Hadi dede.
Evlilikte esas olan bu birlikteliği daim kılabilmektir.
Hadi.
Bunun için de birbirinize daima sevgi ve saygıyla davranmanızı, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta her daim bir arada olmanızı diler, sizlere bir ömür boyu mutluluklar dilerim.